Arkadaşlar şunu söyleyeyim, öyle kapatayım. Yani diğer videoya geçeyim. Ben bu bölüm bugün 2 ya da 3 tane video atacağım. Çünkü artık 3-4 gün falan bir video gelmeyecek. O yüzden söylemiştim zaten nedenini bundan önceki videoda. Şöyle büyük bir masaya otursunlar. Nereye otursunlar? Buraya otursunlar. Diyeceğim de burada çok küçük buranın masaları ya. Bak şu oturuyorlar. Şu sandalyeden birini çekeyim. Tamam neyse. Arkadaşlar dediğim gibi işte diğer videoda anlatmıştım nedenini. Kafasına koydum yalnız. Neyse hadi ben şurayı düzenleyeyim. Videoya geçelim. 2-3 gün video gelmeyecek. O yüzden fazla video atıyorum. Bir kere daha söyleyeyim şunu. Bu arada ziyareti geldiyse hareket ettim de o yüzden. Burası değil mi, emin misiniz? Ya attıkları konum buraya gösteriyor. Ya ben de bilmiyorum. Bana konum atmadılar. Bana attı Emre de. Ay ne Emre'si ya. Ne? Yusuf. Bana Yusuf attı da. Merhaba efendim. Ne için gelmişsiniz? Burada 3 tane arkadaşımız vardı bizim. Efendim 3 tane erkek mi? Evet. Buraya rezervasyon yaptırarak gelmiştik. Evet efendim, şu arka masada oturuyorlar. Gelin göstereyim size. Teşekkürler. Gelin çocuklar. Burası mıymış? Evet. Affedersiniz. Hadi gelin. Ha, kızlar buradayız. Merhaba. Şöyle bunu buraya buraya koyalım. Arkadaşlar işte yemeklerini yerler. Ay kalkarım artık, yeter. Bu arada Robo Cafe'de bir eğlence varmış. Oraya gidelim mi? Bana uyar. Ama önce üstümüzü değiştirelim. Robo Cafe'ye böyle gitmeyelim. Valla benim üstümde bir şey yok. Benim. Biz iyiyiz zaten. O zaman durun beni Robo Cafe'de bekleyin. Ben üstümü değiştirip geliyorum. İyi tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar bu bölüm biraz kısa olacak. Çünkü yapacak hiç video çekesim yok yani. Şundan bir tane kıyafet alalım. Şöyle giydirelim. Çık şuradan. Şöyle geri bırak. Tamamdır. Robo Cafe'de görüşürüz. Epey kalabalık görünüyor. Aynen ya, bence çok kalabalık. Hop ben önden giriyorum. Yok sen dur, ben önden girerim. Neden ya? Yok ben girerim. Beyler çekilir misiniz yani? Tamam al çekildik. Hanımefendi çekilir misiniz? Önce numara. Ya çık şuradan. Allah Allah. Ben çıktım. Çocuklar gelin.
Hoppala. Çocuğum sen gelsene buraya. Tamam ya. Ben buraya oturayım. Şöyle koyayım çantamı da çalmasınlar. Heh, tamam orada dursun yeter. Acaba Yusuf ne zaman gelir? Vallahi bilmiyorum. Üstümü değiştireceğim ama ya yol zaten kısa gelir şimdi. Burada olmalı parti yani onlar da buraya gelmiştir. Diğer yerde çok yoklar çünkü. Oha çok çok yakışıklı. Aynen. Katılıyorum size. Ben geldim. Hoş geldin de niye geciktin ki? Ya gecikmedik ki biz de yeni oturduk zaten. Şu televizyon kapat. Evet. Beyler ve bayanlar. Şeyimiz bitmiştir. Disco partimiz bitmiştir. İsteyenler ön tarafta yemek yiyip yiyebilir. Yok, burada da içki içebilirler. İstemeyenler ise gitsin ya, bu fazla kalabalık yapmasın. Allah Allah, oturacak yer bulamıyor zaten. Tamam beni niye böyle kaba davranıyorsunuz? Kaba davranmıyorum ben, gerçekten söylüyorum. Hadi yoksa gidin. İşiniz yoksa gidin. Zaten kapmışlar şuradaki masayı. Tamam robot abi, ben robot abi değilim. Tamam anladık. Uf. Gidiyoruz biz ya. Ne yaparsanız yapın. Birine söylemesi. Bu arada bir dahaki eğlencemiz bir hafta sonra olacak. Oha. Sana ne zaman olacak? Sen mi karar veriyorsun ne zaman olacağını? Allah Allah. Sana ne? Belki o zaman boş olacağız. Tamam bir şey demedik. Allah. Yarabbim ya. Aa Mia değil mi ya? Kim o? Sen boş ver. Mia. Sinek mi vızıldadı acaba? Ben duyamıyorum da. Mia lütfen. Sus da git be. Allah Allah. İki kere aldatıyorsun ki. Mia lütfen. Yürü git şuradan. Sevgilimiz de nedir al onu da. Arkadaşım sadece. Bana ne kim olduğundan. Ya kanka boş ver. İyi gidiyorum ben. Ama göreceksin sen Mia. Göreceksin. Asıl sen göreceksin lan. Kızı iki kere aldatıyorsun bile. Göreceksin. Ay tamam ya. Ben gidiyorum kanka. Geliyor mu? Yok kanka. Ben geliyorum. Ay oh sen de. Lütfen. İyi gel. O şeyim kankası da işte gidiyorlar şu anda. Beni koruduğun için teşekkürler. Korumadım, gerçekleri söyledim. Evet. Aynen. Ne oldu kızlar? Bir şey yok ya.
Of ya, benim tadım kaçtı, ben gidiyorum. Ya hayır ya, yeni gelmiştik. Yok, ben gidiyorum. Bu arada şu arka planı değiştirmek istiyorum ama değiştiremiyorum. Değiştiriyor mu? E doğru. Tam bu olsun. Ya Mia lütfen. Of tamam. E ne söyleyelim o zaman? Garson. Hayır, benim adım garson değil. Buyurun efendim, ne istemiştiniz? Ne isterseniz söyleyin, ben bir şey istemiyorum. Ben bir içki alacağım. Hayır Mia? Ya size ne? Hayır Mia? Tamam efendim. O zaman bir tane içki mi? Evet. Hemen getiriyorum. Ya bir hayır bir evet, bir hayır bir evet. Ne oldu ya? Gene müşteriler arasında boş ver. İyi, şundan götüreyim ben. Ne yapayım? Allah Allah ya. Buyurun efendim. 10 lira. Bir içki bu kadar ucuz mu ya? Efendim, bugün eğlence olduğu için ucuz. Ama eğlence bitti. Efendim, sorgulamayın lütfen ya. İyi tamam, para öder. Bereket versin. Bereket versin, daha çok gelin buraya. Ay tamam, artık gidelim yeter. Of tamam, bu sefer katılıyorum ama sana. Biz kalacağız. Aynen. İyi, biz gidiyoruz. Aynen. Çantamı alayım. Ne çok aynen dedirttim ya. Nereye gidelim? Bilmiyorum valla. Benim kafamı dinlemek için gittiğim geceleri bir yer var ama sen gelir misin bilemem. Gelirim gelirim. Hadi gidelim. Tamam. Uzun yapmayacağım dedim, yine 8 dakika oldu. Neyse. Burası neresi? Burası neresi ya? İşte kafa dinlemek için geldiğim yer. Güzelmiş güzelmiş de. Ya burası bence biraz ürpertici. Her gün tek tek geliyorum ben. Her gün. Evet, güzel oluyor. Aynı anda içlerinden geçirirler. Artık söyleme vakti geldi. Ondan hoşlandığımdan söyleyeceğim. Ondan hoşlandığımı söyleyeceğim. Bir türlü konuşabilseydim. Artık söyleme vakti geldi. Yeni tanıştık biliyorum. İsterse reddetsin. Ama ben söyleme vaktim geldi. Evet, ben bir gıcık olduğum için en heyecanlı yerine bırakıyorum. Kendinize iyi bakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları like atın. Burada artık yeni bölüm ne zaman gelir bilmiyorum. Şimdi çekeceğim ama sonra uzun zaman sonra gelecek. Bize uzun zaman dediğim de 2-3 gün sonra. Tekrardan kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.